Kale fehuz erba'ten minet-tayr. Allahu Teala dedi ki kuşlardan dört tane al. Dört tane kuş al. Dendi ki bunlar yani şerh kabiliğinde söylüyorlar. E, tavus, ondan sonra şey tavuk, şey horoz, bir tane tavus, horoz, bir de şey e, karga, bir de güvercin almış. Bunun şeyi dedim ya, bazı böyle akla e, yani o tarihi şeyler araştırma neticesinde bir masadak olarak söylüyorlar. Bir de bunun üzerine bazı işari manalar verdikleri için bunu beyan ediyor. Ee, hangiler oldu? O önemli de yani Kur'an'da açık olan şeydir. Dört tane kuş al. Fasurhunne ileyke. Onları kendine nasıl diyeyim? Sur, sara yasuru savren. Onun emridir. Savret diyelim şimdi. Tamam mı? Onu kendine savret. Bu meylettirmek anlamına da gelir. Sara yasuru yani emale. Kendine meylettirmek. Kendine böyle çekmek. Veyahut da kesmek manasına takti yani böyle parça parça etmek anlamına da geliyor. Şimdi fasurhunne ileyke bir manası yani onu kendine al, kendine al. O dört tane kuşu yani kendine çek, bak, iyice bak. Yani o hayvanları iyice tanı. Hangi kuş? Yani tavuk mudur, şey midir? Onların özelliğine bak ki son onları parçalayıp dirilttiğinde aynısı olduğunu göresin. İyice tanı. Sen onlara bak, iyice tanı. Veyahut da onları kendine alıştır. Kendine alıştır. Çünkü ileride diyecek onları parça parça edip dağların başına koyduğunda, çağırdığında çıktı geldiler. Aynı hayatta çağırıp geldiği gibi. İbrahim çağırdı, onlar geldi. Tamam. Veya dediler kendine alıştır. Bir veya bir ciheti odur. Öyle bir kelime kullanmış ki hepsine muhtemel ha. Veyahut da onları al kendine parçala. Parçala yani parça parça et işte. Şeylerini al. Neydi? İşte kafalarını, gözlerini, tüylerini yol. Hepsini çıkar. Parça parça et. İyice parçala. Sümmec'al ala kulli cebelin minhunne cüz'en. Sonra her bir dağın üzerine onlardan bir cüz koy. Bir parçayı koy. Dört kuşu al. Güzel al. İyice tanı. Kendine alıştır. Sonra dedi onları parçala. Götür her dağın, her dağa onlardan birer parça koy. Ayrı ayrı dağlara. Parç, parçala. Sümmed'uhunne. Sonra onları çağır. Çağır sana gelmeleri için ha. Çağır ye'tineke sa'yen. Çağır ki sana koşarak veya hızla sana gelsinler. Hemen süratle sana gelsinler. Ya.
Koydu. Bak bunu doğrudan Allahu Teala, o Allah'ın kudretiyle olan bir şey ama doğrudan yapmadı. İbrahim'in çağırması üzerine yaptı. Onun daveti, onun çağrısı ölüyü diriltiyor ha. O İbrahim'in şeref ve kemalatını göstermek için. Hepsi birden sana gelsin. Onu nasıl çağırdı? Gelin diye çağırınca her biri şeyden kopup geldi. O dağdan geldi. Her bir parça hangisi hangisininse bir araya getirdi. Onu onunla birleştirdi. Geldiler. İbrahim'in yanında da şey kafaları var. Kafalarına hepsi geldi, kafalarına birleşti. Garip mi geldi? E bu alemde Allah'ın yarattığı aynı öyle değil mi? Şimdi öyle yapmıyor mu? Zerratını alemin her tarafından alıp getirip bir araya getirdi de bunu yapanı gördüğünde onu dağıttıktan sonra yeniden getirmekten getirmek kadar normal bir şey var mı ya? Yani ne acayip bir şey değil mi insanoğlunun hali? Yani şu anki yaratılışı normal görüyor. Bunu anladı. Öldürdükten sonra geri nasıl yapacak? Kim şu anda yaratıyorsa öldükten sonra iadeye kadirdir. Ölümünden sonra iadeye kadir değilse şu anda da yapmamıştır. İyi anla. Desem ki bu, bu masayı ben yaptım. İnanmasan ne dersin? Desin ben bunu bozdum, hadi bir daha yap. Yapamam bir daha. E bir daha yapamazsan zaten başta yapmamışsındır. Doğru mu? <laughs> İade etmeye kadir olmayan ibda da etmemiştir. Başta da o yaratmamıştır. Filan bunu yaptı. E, işte filan sebep yaptı. Bu öldüğünde hadi tekrar getirsin. Hadi bakalım. Era, Kul eraytum in asbaha ma'ukum gavran femen ye'tikum bima'il ma'in. Suyunuz çekilse Allah'tan gayrı kim o bol suyu getirir size? Gözün gitse geri kim onu getirir? Allah'tan gayrı kimse getirebilir mi? Kulağın gitse getirebilir mi? O zaman şu anda da hiçbiri yapmamıştır. İade edemeyen ibda edemez. İbda eden de iade etmeye kadirdir. Anladık mı? Ve'lem ve bil ki ennallâhe azizun hakim. Allah azizdir, her şeye galip. Hiçbir şeyden aciz değil. Bu az önceki o ennallâhe ala kulli şeyin kadirle aynı oldu ha. Azizdir. Her şey üzerinde galiptir. Hiçbir şeyden aciz kalmaz. Hiçbir şey ona zor değil. وَمَا ذَٰلِكَ عَلَى اللّٰهِ بِعَزِيز diyor ya. Bu ona aziz değil, yani zor, ağır değil. Hiçbir şey Allah'a aziz değil. O her şey üzerinde azizdir. Her şey ona kolaydır ve hakimdir. Hikmetle yapar. Bu ihya imate bu kısmı bitirmiş olduk. Oldu mu? Ya Rabbi şu Kur'an'ın nuruyla ayan beyan bize o tevhidin yüksek mertebesini haşri gösteriyorsun ya Rabbi. Anlamak nasip eyle, imanımızı bu aynel yakin, hakkel yakin mertebesine çıkarttır ya Rabbi.
Esbab perdesi içinde boğulan ve senin tecelliyatını göremeyen karanlıklar içinde kalanlardan bizi etme, o gafillerden. Tağutun, tağutu dost edip de karanlıklar içinde kalanlardan etme. Esbabı, tabiatı, tağutu reddedip sana iman eden ve böylelikle senin karanlıklardan nura çıkarttığın, nuru hidayete, nuru ilme çıkarttığın kimselerden bize eyle, imanımızı tahkik eyle ya Rabbi.